Merhaba arkadaşlar, ben Gokan İpek. Bugün size havadan görüntüde coğrafi referanslama işlemini yapacağım. Bugün size veri altından aşağıdan veriyi indireceğiz. Verimiz bu şekilde arkadaşlar. Resmi farklı kaydedeceğiz. Masa üstüne kaydediyoruz arkadaşlar. Gökhan olarak kaydettim arkadaşlar. Ben Türkçe yaptık. Coğrafi referanslama için koordinatları yakalamak amacıyla OpenStreetMap'tan bir temel harita kullanacağız arkadaşlar. Buradan tarayıcıdan OpenStreetMap'a giriyoruz arkadaşlar. Bu da zaten bize belirtiyor hangi işlemleri yapacağımızı. Coğrafi referans yaptığımız görüntüyü bu par bu parkı haritada bulmak için yakınlaştırabilir, kaydı kaydırabilirsiniz. Q G I S penceresinin sol alt kısmındaki arama çubuğunu tıklayın. Tıklayalım arkadaşlar. Kopyaladık arkadaşlar. Buraya yapıştırıyoruz önce. Arkadaşlar internet bağlantısı gittiği için biraz duraklattım videoyu. Şimdi geri geldim. Buradan gelen linkini de şey yapıyoruz. Haritada Tuvalis e, Square Parkı ortalanacak. Şimdi coğrafi referanslanmaya başlayalım arkadaşlar. Raster'dan yok katmandan açıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bir hava görüntüsünün coğrafi referansını beklemek için OpenStreetMap'tan koordinat noktalarını seçmeliyiz. Bu yüzden önce Georeference aracı, aracını penceresinin ana Q G I S penceresinin altına yerleştirecektir. Yapalım arkadaşlar onu.
Tanımlamamız gerekiyor. Dönüş tamam arkadaşlar. L Z V yapıyoruz orayı. Tamam. O da rakamı bir yapıyoruz. Şimdi araç çubuğundaki nokta ekle düğmesine tıklayın ve görüntü üzerinde kolayca tanımlanabilir bir konum seçin. Tamam, seçelim bunu. Tamam. Benzer şekilde görüntü üzerinde en az altı nokta seçin. Seçelim arkadaşlar. Noktaları seç-, seçtik arkadaşlar. Şimdi aşağı iniyoruz. G C P'lerden memnun kaldığınızda coğrafi referanslatmayı başlat tıklayın. <clears throat> Başlatıyoruz arkadaşlar. Önce de başlattık. Tamam, bu da oldu arkadaşlar. Şimdi katman, katman stil panelini aç simgesine tıklayın ve şeffaflık sekmesini açın. Açalım arkadaşlar.
Ek veri yok değeri iki yüz elli beş olarak ekleyin. Ekleyelim. iki yüz elli beş olarak uyguladık. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.